Merhabalar, ben Atölye Kızılağaç'ın lütiyelerinden Ümit Taşkıran. Bugün sizlere keman yapımı ile ilgili ve nasıl bir keman tercih etmeliyiz ile ilgili bilgi vereceğim. Keman yapımı çok ilkel dönemlere dayanan, çok ilkel kemanlar veya keman formuna benzer yaylı enstrümanlar mevcuttur. 1700 yıllarda Stradivarius ve Guarneri tarafından modern formuna ulaşmıştır. Modern formunda arka, yan ve sap ağacı akça ağaçtır. Akça ağacının kelebek türü. Ön kapakta da ladin ağacı kullanılır. Kelebek ağacını size şöyle göstereyim. Kelebek ağacı yatayda hareleri olan bir ağaçtır. Bu hareler ışığa göre yer değiştirir. Bu hareleri tercih etme sebebimiz hem estetik olarak güzel olmasıdır, hem de dayanıklılık açısından önemlidir. Yani iyi bir keman, hareli bir keman diyebiliriz. Çünkü hareli bir ağaç iyi bir ağaç ve hareli bir ağaç doğal olarak pahalı bir ağaç ve kaliteli bir ağaç olduğu için usta lüthiyeler genellikle bu ağacı tercih eder. Ön kapakta yine ladin tercih edilir. Genellikle iki parça, yani birbirine benzer iki parçayı homojen olarak kullanırız. Ön kapakta da aynı, arka kapakta da aynı şeyi yaparız. Fakat arka kapağı yekpare olan kemanlarımız da mevcuttur. Kemanın klavyesinde abanoz ağacı kullanılır. Yine burgularında abanoz kullanılır. Kuyruk ve çenlik için çeşitli modeller mevcut. Bu kemanımızda da yine akça ağacı tercih etmişiz. Abanoz ağacının kullanma sebebimiz ise abanoz ağacının sert bir ağaç olması ve kolay kolay deforme olmamasıdır. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi gelecek olursak keman yapım tarzları. Keman aslında standart gibi görülse de çok fazla tarzda mevcut. Bu tarzlar şundan dolayı: çalım konforu, işte duymak istediğimiz ses, bunları düşündüğümüzde doğal olarak keman yapımının inceliklerine giriyoruz. Batı'da biraz daha bu işler standart, tel yükseklikleri standart, kapak kalınlıkları standart. Fakat biraz doğuya geldiğimizde, özellikle Türk müziğinde de kullandığımız sazlara bakacak olursak, yaylı sazlara, mesela kemanın içerisinde şu bas tel boyu hizasında bir bas balkon vardır ön kapakta. Bas balkonu biz biraz daha kalın tutarız ve kapak inceliğini ölçülendirmesi biraz daha ince yaparız. Bunun sebebi ise daha pes, böyle daha tok bir ses elde etmek istememizdir. Türk müziğinde özellikle bu istenir. Onun dışında tel yüksekliğini de birazcık daha alçak tutarız. Bunun sebebi de daha macun, daha bağlı çalımları kolaylaştırmaktır. Bu tabii ki kişiye göre değişir ama Batı'da biraz daha standarttır diyebiliriz. Yine yay yardımıyla çalınan bir enstrümandır.
El yapımı bir enstrüman tercih etmenizi öneriyoruz. Bunun sebebi ise şimdi el yapımı bir enstrümanda ne olur? Birincisi, referans bir parçayla giderseniz, bu tarzda bir keman istiyorum derseniz, lütiye sizin isteğinize göre o kemanı ölçülendirir ve size istediğiniz tarzda bir keman yapabilir. Onun dışında gomalak cila kullanır. Gomalak cilanın özelliği de hem ağacın nefes almasını sağlar hem de gelecekte uzun yıllar keman yaşayan bir şey olduğu için revizyon olmasını kolaylaştırır. Aynı şekilde boncuk tutkal kullanır ve boncuk tutkal da kolaylıkla sıcak su yardımıyla çözebildiğimiz için yarın bir gün kapağını açıp işlem yapmak gerektiğinde kemanınız hiçbir zarar görmeden işlem yapılabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram sayfasından bizleri Atölye Kızılağaç diye takip edebilirsiniz. Bütün sorularınızı oraya yönlendirebilirsiniz. Çok teşekkürler.